Video çekeceğim. Mesaj okuma.
Okumuyorum. Sana bakıyorum.
Okuma.
Hayatım gel bir fotoğraf çekelim, gel bebeğim. Gel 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 gel.
Ver şunu bana. Kim o?
Dur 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 dur.
Versene.
Az bir gel bir. Bu ne lan? Arkamda benim için çok. Az bir dakika.
Ne?
Az bir dakika.
Welcome. Kim?
Aşkım hadi video çekelim.
Çekme ya.
Aşkım. Aşkım aşkım, Aşkım.
Getir getir şu telefonu getir. Getir şunu.
Aşkım bir saniye.
Baksana şurada bak ne kadar güzel bir efekt bak. Bak. Karnı ekte bu gece bende.
Ne yazıyor Murat burada?
Bir dakika o şey ya. O mesaj değil mi? Ya mesaj değil o mesaj değil. Ceylan bir dakika o mesaj. Ya o <laughs> mesaj değil ki. Ya mesaj değil Ceylan, anlamıyor musun o? Bir dakika efekt o efekt.
Verir misin?
Aşkım o efekt o efekt.
Misin?
Aşkım bak çektiğimiz videoyu izle. Dur dur dur. Dur bir şey yok dur. Dur.
Ne lan? Ne?
TikTok'un şakası.
Başlarım TikTok'una. Ver şunu bana. Ver la ver.
Anne beni ne kadar seviyorsun?
Ay çok oğlum.
Ne kadar çok?
Dünyalar kadar.
Ya.
Hiç olmadan.
Eylül ayına yaklaştık. Adana sıcaklarıyla alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
O nerede? Alo ne?
Mesaj geldi mesaj.
Bir dakika, Ali, bir dakika.
lan Bana gelmedi lan.
Tamam.
Aşkım şarkı söyleyeceğiz. Tamam. Hazır mısın?
O ne lan?
Sonra.
O ne? Şşt, Ali ver şunu.
Tamam bak bak ya.
Neye bakayım?
Talip oldum.
Bu efekti gördün mü?
Hangisi oğlum? Hayır hiçbir yere gitmiyorsun.
Baba bu efekti gördün mü TikTok'ta?
Oo, kaç gibi çıkarız?
Anne İstanbul sıcağı mı Mardin sıcağı mı?
Mardin, Mardin sıcağı dudak.
Hangisi?
Çok. O ne mesaj Murat?
Ne mesaj anne?
Hadi.
Tatlı, huysuz. Ağzına sıçarım onun. Ne yazmış lan o? Kim lan o? Akşam. Gitmem ben bir yere.
Baba sen de bu videoyu çekelim mi?
Ne yapacaksın kızım, YouTube'a mı atacaksın?
Ay dur bir dakika, bir şey gelmiş.
E, tamam iyi oku ondan sonra dön bana hadi.
Kızmadın mı?
Niye kızım? Hangi zamanda yaşıyoruz?
Bye. Bye.
Aşkım hadi gel video çekilelim.
Dur şu maça bakayım, neyse hadi gel çekelim.
Dur şey şarja takayım. La TikTok'un güncellemesi TikTok'un. Okan TikTok şakası TikTok.
Ne lan? Kimin evi boş lan?
Kız o TikTok'un TikTok'un canım TikTok'un.